Evet arkadaşlar, bugün Kia Rio aracımızın antifriz değişimini yapmayı gösteriyoruz. Antifriz değişimini şurada radyatör tıpası var aşağıda. Bunu internette bulamayabilirsiniz. Şu gösterdiğim yerde alt tarafta tıpası var. Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama elinizle açmaya çalışırsanız bulabilirsiniz rahatlıkla. Ben açtım tıpayı, oradan boşalttım eski suyu. Birkaç defa saf suyla yıkadım. Şöyle şu saf suyla. Ondan sonra antifrizli suyu ekledim. Motorun içinde biraz eski sudan kaldı galiba. O devir daimle üste çıkmış. Onu şimdi çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün antifriz değişiminin ikinci videosunu çekiyoruz. İlk videoda anlattığım gibi antifrizin boşaltmak için şurada tıpa var. Eğer görünüyorsa şu radyatörün alt tarafında. Onu açıyoruz. Oradan boşaltıyoruz. Su dolumunu da boşalttıktan sonra tıpayı geri kapatıp antifrizi veya suyu buradan ekliyoruz. Ben yıkamasını yaptım ilk videoda anlattığım gibi. Motorun içinden çıkan su şu şekildeydi. İlki böyle kirli çıktı. Sonra yıkadıkça böyle düzeldi. Düzelmeye başladı. Yani saf suyu eklettim. Devir daim etti su motorda. Ondan sonra boşalttım böyle. En son temiz su çıktı. Ondan sonra şöyle antifrizli suyu koydum motora. Hatta şimdi de biraz havasını almak için ekleyeceğim. Şöyle. Şöyle şu antifrizli sudan ekliyoruz. Şuradan havasını alıyoruz. Şu şekilde. Su seviyesine şuradan bakabiliyoruz. Görünüyorsa. Aracı hafif sallarsanız su seviyesi kendini belli eder. Arkadaşlar tavsiyem, eğer antifriz değişimini kendiniz yapacaksanız şöyle bir şırınga alın. Eğer araçta hangi renk antifriz olduğunu bilmiyorsanız, antifriz hakkında bilginiz yoksa şöyle bir şırıngayı alıyorsunuz. Ondan sonra şu depodan, yani bunun yedek su deposu burada. Sizinki herhangi neredeyse yani oradan çekiyorsunuz Motor suyunu. Rengisi hangisi ise yani ondan almaya çalışın. Ondan sonra sizin radyatör tıpanız bu Kia Rio'daki gibi şu aşağı sağ tarafta olmayabilir, altta olabilir. Veya hortumdan da yani şuraları kelepçeleri açıp da öyle de boşaltabilirsiniz. Sizin kendi kabiliyetinize ve yeteneğinize göre değişiyor. Ama demek istediğim şu, radyatörün yani Kia Rio'larda şansımız var ki radyatör tıpası şu sağ aşağı tarafta.